Öncelikle merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Ozan, nasılsınız? İyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Arkadaşlar bugün size Wild Rift üç nokta dört sızıntıları hakkında bazı bilgiler vereceğim. Çok güzel bir etkinlik ve bayağı güçlü karakterler oyuna sonunda geliyor. Evet arkadaşlar, ilk olarak karakterlerden başlayalım. Evet arkadaşlar, yine siyah ekranla karşınızdayım. Ee, ilk olarak dediğim gibi karakterlerden başlayalım. Arkadaşlar karakterler Yone ve Gwen geliyor. Bunlar zaten sızıntı olarak paylaşıldı. Yanlışlıkla Çin'le Asya tarafından bir canlı yayın ya da videoda hatırlamıyorum ama Twitter'da gördüm ve direkt paylaşmak istedim. Zaten bunu önceden gördüm ama şu an paylaşıyorum. E, Gwen'le Yone geliyor. Yone zaten bayağı iyi LoL'de deli dehşet bir hero. Gwen de çok güçlü bir hero. Bunların gelmesine çok mutlu oldum. Yani Yone'nin biraz daha erken gelmesi bekliyordum ama sonunda geliyor. Yone'yle beraber arkadaşlar e, zaten Ruh Çiçeği etkinlik LoL'de gelecek. Ya öyle diyorlar. Wild'de zaten gelecek diyorlar. Zaten Wild'de gelen etkinlikler arkadaşlar. Yani kısaca başlatıp e, şöyle anlatayım, başlatayım aynen. Kod adı, işte Yıldız Muhafızı, Işık Muhafızı, K D A vesaire, House Partisi, etkinlikler, kostümler, karakterler böyle topluca beraber filan geldi yani. Çoğu etkinlik öyle oldu arkadaşlar. Ee, ve sonunda arkadaşlar Ruh Çiçeği etkinlik de Wildrift'te geliyor. Etkinlikler zaten kısaca geçtik. Zaten şu an e, karakterler vesaire etkinlik logosunu falan görmüşsünüzdür. Ruh Çiçeği etkinliği geliyor arkadaşlar. Ruh Çiçeği etkinlikte zaten e, Yone'nin kostümü var. Ruh Çiçeği Yone zaten şu an ekrandadır arkadaşlar. Bayağı güzel, iyi bir kostüm arkadaşlar. Zaten Yone'nin çıkış kostümü de bu olur bence. Gwen çıkış kostümü, yani Gwen'in kostümleri var. Onlardan birisi olur. Arkadaşlar e, çıkacak yani Ruh Çiçeği etkinliği zaten bence LoL'deki gibi kapsamlı yaparlar. Umarım öyle yaparlar ve altını çiziyorum. Altını çiziyorum arkadaşlar. Umarım kostüm verirler. Öyle diyeyim. Para, yani parayı bizi kandırıyorlar. Parayı bana yani bana iyi çıkıyor da arkadaşlarım ya da arkadaşlar e, oyunda konuştuğum kişilere yani beş yüz yirmi beş kostüm falan çıkıyor. Bana yine iyi çıkıyor. dokuz yüz doksan çıkıyor da parayı arkadaşlar bizi kandırıyorlar. Böyle güzel bir kostüm falan patlasa böyle iki üç tane kostüm çok güzel olur deriz. Ve arkadaşlar e, gelecek kostümler zaten Wildrift'te olan e, yani ruh çiçeğiyle etkinlikte olan kostümler gelir arkadaşlar. Kısacası zaten şu an akıyordur arkadaşlar ve Wildrift'te özel ruh çiçek kostümüne gelecek diyorlar. Zaten şu an görmüşsünüzdür. Bunlar çizim olarak kesinlikle gelir mi bilmiyorum ama arkadaşlar yani sızıntı olarak bunu da koymuşlar. Akali kostüm gelecek arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Ruh Çiçeği Akali de Legendary olacakmış iki kostümde. iki dedim bakın. Akali kostümü geliyor ve yanına Nami kostümü geliyor arkadaşlar. Zaten şu an Nami görmüşsünüzdür. Yani arkadaşlar bunlar konsept çizme ama yani böyle kostüm gelecek. Zaten böyle olur ya. Daha nasıl bir şey yapabilirler ki? Ama arkadaşlar Legendary gelecek diyorlar. Yani ben mutlu oldum. E, Yıldız Muhafızı gelmedi diye böyle pek üzüldüm mü? Üzüldüm yani. Legendary Akali kostüm zaten oynadığım main'imin kostümü gelmedi ama Ruh Çiçeği kostümü geliyormuş. Ona mutlu oldum. E, bu arada altın bunu da çizim. E, bunlar sözde sızıntılar arkadaşlar. Yani üç nokta dörtte de gelebilir. üç nokta beşte de bir zaman gelecek. Ama kesinlikle yani şey böyle direkt çıkacak değil. Onu da belirttim.
Zaten üç nokta dördün e, ne zaman çıkacağı belli bir yerde yazıyordu. Tam olarak hatırlamıyorum. Yani üç nokta beş, üç nokta altı onların çıkacağı takvimi var zaten. E, şey adrese bakabilirsiniz arkadaşlar Wild Rift'in adresine. Kostümlere tekrar geçelim. Ahri'nin ruh çiçeği kostümü geliyor. Zaten şu an kostümler akıyordur ekranda. Ahri'nin geliyor arkadaşlar. Riven'ın geliyor. Yone'nin zaten geliyor çıkış kostümü. Yasuo'nun geliyor arkadaşlar. Ee, evet. Teemo'nun geliyor. Lanet olsun Teemo. Ve arkadaşlar son olarak Thresh'in kostümü geliyor. Bir de Vayne var. Yani Ruh Çiçeği Vayne var. Onu, bir tane daha kostüm vardı. Onu hatırlamaya çalıştım arkadaşlar. Ruh Çiçeği Vayne kostümü geliyor. Evet arkadaşlar. Yani Ruh Çiçeği etkinlikte gelecek kostümler zaten bu kadar. Ya başka bir karakterin kostümü çıkarlar mı? Akali Nami'ye çıkaracaklar. Öyle duydum. Yani gelmeye de bilir. Ama Akali umarım gelir diyelim. Evet arkadaşlar üç nokta dört sızıntıları bu kadar da başka sızıntılar vesaire daha çok fazla bilgi edinirsem arkadaşlar size paylaşırım. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone değilseniz abone olursanız sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.